Merhaba sevgili dostlar, sevgili YouTube. Bugün sizlerle birlikte Secret Neighbor 100 yıllar sonra tekrardan <laughs> oynuyorum. Oyun bayağı bir değişmiş. Böyle değişik haritalar gelmiş. Cadılar Bayramı'na özel gelmiş bunlar da. Cadılar Bayramı geçeli yıllar oldu. O da ayrı bir konu. Ya bir deneyelim bakalım mekaniklerinde bir değişiklik var mı yok mu? Şimdi görmüş olacağız. Let's go. Evet, neresi burası? Oğlum bu nasıl harita? Oha, donuyorum lan, donuyorum. Donuyorum, donuyorum. Oh, sıcak bir yer. Dışarıda bir şeyler oluyor. Ben çocuk muyum burada? Çocuğum. Bir ısınmam lazım. Abi şunlardan bir Wilson olma ihtimali yüzde kaç? Lan bunlar birbirlerini vuruyorlar. Biri birini düşürdü. Biri birini düşürdü. Gerçekten şey var arkadaşlar. Gerçekten Wilson'muş o eleman. Buradan kaçmalıyım. Aa, burası neresi? Aa, ana kapı burada. Benim boyum niye bu kadar küçük, minnak? Aha. Bir anahtarı buldum. Bu bir. Bu sesi duyan Wilson kesin gelecek. Tabii ki de gelecek. Kaçırır mı? Kaçırmaz. Burada var mı bir şey? Yok. Buradan üst kata çıkalım. Üst kattayız. Üst katta bir şey var mı? Bu ne? Oo. Her gün yeni bir bilgi. Ne kadar güzel. Bu ne? Oo. Bu da hayatta tek ben mi kaldım? Ne oluyor lan? Biri run verdi bana. Teşekkür ederim reis. Kimsen? Böyle bir şey verdiğin için. Çok teşekkür ediyorum. Ne oluyor lan? Bu sesler ne oğlum? Camlar falan kır... Karganın bulunduğu yerde anahtar olur. Olur da. Bu karga şeyin sesi değil mi? Evet, onun sesi. Karganın sesi geliyor.
Karga Wilson mu eklendi oyuna? Onun sesi mi? Oo, yenilikler. Bir anahtar daha. İki mavi. Wilson, karga Wilson olmuş. Au! Karga Wilson'muş. Şimdi The Lockup diye bir harita daha var. Yine başka bir tarafından yapılan bir harita. Bu da bizim de bir haritamız var. Siz de eğer oynamadıysanız atölyeden bizim haritamızı da bulabilirsiniz. Gamers Türkiye özel bir harita yapmıştık. Secret Neighbor'a özel arkadaşlar. Harita da gayet güzel. İlk 10'da mı ne? Dünya üzerinde. Let's go. La bu harita bir yerden tanıdık geliyor bana. Yo, tanıdık gelmiyor. Dondurucu soğuk var dışarıda gerçekten.
It's dangerous here.
İnanılmaz. Dışarıya çıkmak ölüm bu arada. Her yer kapalı. Ben nereden ne bulacağım? Ana kapı nerede hocam? Ha, önümdeymiş ana kapı. Ana kapı neredesin? Ana kapı, ana kapıya nasıl geçeceğim? Ha, buradan. Burası neresi? Kayboldum ne? La kayboldum ben. Ana kapı buraymış. Bu bir. Bu bir. Biri buralardan geçmiş. Biri bir kilit açtı. Buranın neresi olduğu konusunda bir fikrim yok ha ya. Buradan bir anahtar alalım. Para alalım. Money money money. İki kilit. Birinci kapı anahtarı ve normal mavi anahtar bulduk. Şşş. Let's go. Buradan kaçıyorum ben. Kendinize dikkat edin.
Oh no, oh no. Selam. Sen Granny deyip duruyorum hala. Wilson musun diyecektim. Oh no. Şimdi ben burada aç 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 dondum. Bura nere lan? Ne kadar garip yerler. Ve çok karanlık. Evet, Wilson çıktı piyasaya. Oğlum adam kasap Wilson olmuş. Buradan kaçmalıyım. Arkamda. Arkamdan geliyor. Wilson geliyor, kaç. Wilson geliyor, Wilson geliyor, Wilson geliyor, Wilson geliyor. Wilson geliyor. Aa, elektriği kim kesti? La elektriği kim kesti? Ne oldu? Ay, öldüm. Nasıl öldüm? What? Biri bana nasıl öldüğümü açıklayabilir mi? Okay, ready. Let's go party.
Haritamız настройки
Let's go party. Olamadım.
Выше.
Oh no, oh no. Bu harita nasıl bir harita? Bu haritayı da bilmiyorum. Oh, bu arada harita güzel benziyor ha. Sanki haritalar çok böyle. Ne oluyor oğlum? Herkes birbirine bir şey mi atıyor? Aa, en sevdiğim.
Here's a key card. Here's a gear.
Eskiden bunu çok çalardık. Bilenler kimler hatırlıyor? Aha. Tutturdum.
You're the neighbor.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Aa, karga Wilson bu.
Neighbor! Hey, neighbor!
Lan ne neighbor'ı? Ne oluyor oğlum? Kim neighbor? Hanginiz neighbor? Aa, kafayı yedi lan kafayı. Oğlum manyak. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Aa, burası neresi? Ben neredeyim? Bu nasıl ev lan? Kaç katlı bu ev? Bu ne? 2. 2. 2. Yukarı katı açmayı tercih ederim. Burada ne var?
Bir iki daha. Hayır iki maşallah. Bu ne? Bu ne la? Bu hangi kapıyı çekti? Burada anahtarı açıyor. Oğlum her yer çok karışık. Her yer birbirine benziyor. Herkes katlediliyor. Bir şey, birileri ölüyor. Bir şeyler oluyor. Anlayamadım. Birisi yine çığlık atarak öldü galiba. Nice. Orada 3 anahtarı var. 2'yi ben burada açtım. Bir iki daha mı var? 3 varmış. Hocam buralar nere? Ev çok büyük he. Ev çok devasa. Burası neresi peki? Wow. Buradan aşağı atlarsam ne olur? Kafamda deli sorular. Ama her yere key card koyması güzel olmuş. Ben kayboldum oğlum. Evde kayboldum. İnanılmaz. Gördü beni. Beni gördü. Son dakikada kaçtım. Şşş. Şşş. Görmedi beni. Görmedi beni. Çok yakında. Pusu kurdu. Kamplıyor. Şşş. Aa no, oh no. Hile yapıyor. Hile yapıyor. Hileci, hileci. Niye onu kullanıyorsun? Görüş kullandı. Görüş kullandı. Ayıp değil mi kardeşim? Ama ben senden daha hızlı olduğumu iddia ediyorum. Şşş. Görmedi değil mi?
La Atakan'mış. Wilson. Wilson. Aha Atakan. Hileci Atakan, hileci. Hileci Atakan, hileci. Hileci Atakan, hileci. Oh no. Hayır, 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 hayır. Onu yapma, onu yapma, onu yapamazsın. Onu yapmaman lazım. Ben evde kayboldum hocam. Ben evde neden nereye gideceğimi bilmiyorum. Ev çok büyük la. Ev niye bu kadar büyük? <laughs> Bu ne lan? Lan ne oluyor? Benim ekranda beyaz beyaz kapılar çıktı. Ne bunlar? Na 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 na. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ya beni yakalamıyor ki bu. Ne oldu orada ben anlayamadım bu arada. Hayır, hayır, hayır. Bu ne la öyle? <laughs> O beyazımsı kapılar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Yeni gelmiş. Benim zamanımda öyle şeyler yoktu arkadaşlar. Oyunlarda bulduğumuz parçacıkları gösteriyor. Mağazayı zaten biliyorsunuz, sürekli burada değişik kostümler falan geliyor. Mesela burada bir altınla alabileceğiniz kostümler var. Bir de gerçek parayla alabileceğiniz kostümler var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Yine Secret Neighbor'ın videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.